Evet, şu an e, toprak kabartıyor arkadaşlarımız. Az sonra bu alanlar çiçek alanları, çiçek ekimi yapacağız. Alanımız çok büyük, okulumuz çok büyük. Gerçekten okulumuzun çok büyük, çok muhteşem, çok güzel bir alanı var. Ya buraya neler yapılmaz ki? Ama bu zamana kadar maalesef hiçbir şey yapılmadı. Evet, sizlerin desteğiyle bu işi başaracağız dedim. Allah razı olsun. Ee, Adana Büyükşehir Belediyesi, Kozan Belediyesi de, belediye başkanlarımız da bizlere buraya e, imkanları ölçüsünde destek verdiler. Özellikle okurlarım, ah benim değerli okurlarım, hepsi birbirinden değerli okurlarım. elli lira, yüz lira, beş yüz lira, bin lira destek çıkarak bu kamelyaları, bu duvarları, bu okulun içerisinde yaptığımız birçok alana sahip çıktılar, bizlere destek oldular. Onlara çok çok teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun. Okulumuza su imkanı sağlayan Veli Özener dayıma da ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Evet, arkadaşlarımız şu an oya çiçeklerinin dağıtımını yapıyorlar. Az sonra bunları dikecekler. Oya çiçekleri gerçekten çok harika. Böyle pembe pembe açıyor. Mükemmel bir görüntü oluşturacak inşallah. Evet, şu an çınar ağaçlarını dağıtıyoruz. Biraz sonra bunların da ekimi yapılacak. Okulumuzun kenar sınırlarını, yani ölü alanları çınar ağaçlarıyla kaplayacağız. İnşallah büyüdüğünde çok görkemli, ihtişamlı bir e, konuma gelecekler. Evet, bir taraftan yağmur başladı. Bir taraftan da arkadaşlarımız şu an okulumuzun hemen ön kısmındaki e, Atatürk büstümüzün yanındaki toprak alana gül ağaçları ekiyoruz.
Paylaştırın.
Buraya mı gidiyor? Çok ara olmadı mı?
Bir sıralamasını bordur arasına göre ayarlayın. Bordur. Az daha ileri. Az daha ileri. Tamam.
Fatih Bey, buraya gülün haricinde ne ekecektik? O bir...
Koyun gözü.
Ha, koyun gözü.
Koyun gözü ve Medine gülü ekeceğiz.
Ha, koyun gözü ve Medine gülü ekiliyor.
Ön kısmına koyun gözü ve Medine gülü.
Evet.
Vinka dediğimiz bitkiden dikeceğiz. Atatürk büstümüzü de e, güzelleştireceğiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sabah yüz yetmiş beş ağaç demiştik ama şu an tekrar bitki getiriyoruz. Takviyemizi yapıyoruz. Allah izin verirse yağmur da berekette yağıyor bir yana ama bugün Gaziköy Lisesi'nin işlemini e, tamamlayacağız inşallah.
İnşallah. Çok teşekkür ederim. Az önce Adana Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Müdürü Ataol Öztorun Bey'i de aradım. Bir itfaiye su istedim, can suyu için.
Can suyu, can suyu. Teşekkür ederiz.
O da sağ olsun öğleden sonra gönderecek. Ona da buradan teşekkür ediyoruz.
Kozan Belediyesi
Belediyesi Park Bahçe Müdürümüz Sayın Fatih Ateş Bey ve ekibi şu an dikim işlemini gerçekleştiriyorlar. Bu taraflar ekildi. Buraya ne ektik Fatih Bey? Şimdi onu bir söyleyelim.
Buraya oya ağacı ve Bodrum papatyası ektik.
Evet.
Ağaçların ara boşluklarında Bodrum papatyasıyla e, süsledik. E, bunlar beyaz beyaz e, açacak inşallah.
Şöyle şey yapalım.
Evet.
Şimdi Bodrum papatyasının özelliği buraları tamamen böyle kapatıyor, sarıyor ve çok güzel devamlı.
Kapatıyor. Tabii ki. Tabii ki. Yılda yıl beyaz beyaz çiçek açar. Yılda iki üç defa. Farklı renkler de var ama biz burada beyaz uyguladık.
Evet. Şu yandakiler de oya çiçekleri.
Ara boşluklar.
Onlar da zaten çok güzel görüntüler verecek.
Evet, oya ağacı. Onlar da pembe pembe gibi renklerde açıyor.
Evet.
Baharla.
Kozan'daki çalışmalarınız nasıl bu ara, onu da bir sorayım. Bayağı köylere ulaşıyorsunuz.
O, Türkeş Bey, e, birçok köye ulaşmaya çalışıyoruz. Mesela geçtiğimiz hafta Kapıkaya'da bir okul bahçesinde e, salıncakları yok, tahterevalinin tahtalara gitmiş. Başkan Bey'in ziyaretinde e, öğrencilerin talebi neticesinde aynı gün gittik, işlemi tamamladık. Bunun yanı sıra e,
Parke taş çalışmanız da var. Kilitli taş.
şu an e, yanılmıyorsam e, dört bölgede Başkan Bey'in köy ziyaretlerinde e, her köye bin metre e, parke sözü veriyor. Tabii bu ihtiyaca göre değişiyor ama e, her köye dokunuş yapmaya çalışıyor Başkan Bey.
Çok güzel ya.
Şu an e, yaz döneminde e, yayla köylerinden başladık. İşte Yukarı Keçili, Çardak dediğimiz o bölgeden aşağı doğru gelindi Ergenuş'a. Şu an ekipler Kozan merkeze doğru yaklaşmış durumda. üç bölgede, yani üç dört bölgede e, çalışma devam ediyor. Ve e, merkez dahil e, köyler her yere dokunuş yapmaya çalışıyor. E, diğer birimdeki şantiye şefliğimiz ve diğer arkadaşlarımız. Mesela e, merkezde e, şantiye şefliğimiz e, Türkiye'den başladı. Yanılmıyorsam yirmi sekiz sokaktı. Daha sonrası Bağlar Mahallesi, e, Eski Kabasakal, yanılmıyorsam Cumhuriyet Mahallesi şeklinde devam edecekler.
Evet.
Başkan Bey burada şunu çok önemli. Bir mahalleye girdiğiniz zaman oradaki tüm ihtiyaçları giderilmesini istiyor. Yani Yapılmamış yollar vesaire vesaire hepsinin tamamlanması talimatı veriyor. Tabii kış geldi ama baharla birlikte hızlanacaktır. Ama ara boşlukta da yine şantiye şefliğimiz e, çalışmalarını e, sürdürüyor. E, yapılacak iş çok. E, Başkan Bey de zaten e, sürekli takip ediyor, e, istiyor.
Evet.
Köy mesela her gittiğimiz köylerde birçoğunda e, park yaptık. Henüz e, sosyal medyada bunu kullanmadık, haberleştirmedik ama işte e, Çamlarca tarafında, Boztahta, o, o kanatlı e, dört köyümüze e, yaptık. Andıl tarafında, Özbaşı e, tarafında yine e, Oruçlu, o bölgeye yine bir üç dört tane yaptık. İnşallah sırada İdem tarafına gitmişti. İdem Dikili, Yüksekören tarafında. Yine İdem ve Dikili e, yapacağız e, parkımız. İdem'in altyapısını yaptık. Hatta oradan sonra Dikili var, Yüksekören şeklinde gidiyor. Aydın Köyü, o bölgeler, Dam yeri.
Evet.
O bölgeye de yine Başkan Bey e, ihtiyaç olan yerlere talimatını verdi. Biz de ona göre üzerimize düzen bir şekilde planlı, programlı bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Bu yine merkezde çalışmalarımız devam ediyor. Ee, geçtiğimiz hafta Varsaklar'da e, dört dönüm bir alanda park çalışmamıza başlayacağız. Havanın durumuna göre e, şartlar elverdiği takdirde hemen orada bir e, parkımız olacak. O muhitte bir başka park yok. E, yani merkezde şu an onun üzerinde e, semt sahası ve park yapımı büyüklü küçüklü bitirdik. E, ve diğerleri de Varsaklar'dan devam edecek.
Teşekkür ederim. Bu ara bugün şimdi arkadaşlar çınar ekmeye başladılar. Kaç tane çınar ekiyoruz buraya?
E, Çınar yanılmıyorsam e, Çınar'ı saymadım ama e, yirmi beş kadar e, olması lazım. Çünkü ara boşluğunu hesaplayarak e, ekiyoruz. Mesafeyi tam bilmiyorduk ama e, yirmi beş olması lazım.
Evet.
E, on tane oya ağacı, e, on tane de fırça çalısı getirmiştik. Fırça çalısını e, on altıya çıkardık. E, şu anda da gösterebilirsek arka kısmı.
Evet, şöyle çeviriyorum ben.
E, biraz sade dikim uygulamaya çalışıyoruz.
Lavanta da var.
Ara boşluklarını dörder lavantayla süsledik. Lavanta da tabii güzel kokuyor. Güzel çiçekleri oluyor.
Hı hı.
E, lavantayla süsledik. Oya ağaçlarının ara bölgelerinde bodrumla süsledik. E, arkadaşlarımız bu uzun bölgedeki alanı tamamladılar. Dikeçlerini, ipliklerini e, bağladılar. E, şimdi çınar ağaçlarımızı e, dikiyorlar. O bölgedeki çınardan sonra arka kısımda da harnup e, dik, evet, keçi boynuzu e, dikimi yapacağız.
Eksik olan yerlere. Evet.
E, Atatürk büstümüzün önünü güzelleştirdik. Orada da bir ihtiyaç vardı.
Gül ağaçlar ekildi oraya.
Evet, eksik olanlardan tekrar e, çeşme papatyası gibi farklı bitkiler de istedik. Onları da takviye edeceğiz. Şimdi yan kısımda e, öğrencilerimizin öğrencilerimizin e, oturmuş olduğu kamelyanın arka kısmındaki o duvar bölgeyi de e, şeyle, sarmaşıkla e, süsleyeceğiz inşallah. Ve oturma alanının ön kısmında da gölge ağacımız İskenderun kauçuğu kullanacağız. E, o da tabii Güzel bir gölge yapacak.
Evet.
Bu kısımlarda duvarlara zarar vermesin diye fazla e, kalın gövdeli ağaçlar seçmedik.
Genişlemeyen ağaçlar. Hı hı.
Genişlemeyen ağaçlar kullandık. E, o kısımda gölge ağacı, arkada harnup, yan tarafta yine e, kültürümüzde çınar önemli biliyorsunuz.
Evet, evet.
Yan kısımlarda çınar e, kullanıyoruz. Özellikle Başkan Bey de zaten çınar ağacını çok önemsiyor, kullanın diyor. Çünkü kültürümüzde olan Arif Nihat Asya Parkımızı komple e, çınarla süsledik.
Ya insanlara bile hani büyüklerimize koca çınar derler ya böyle.
Tabii yaprağı da... Evet.
Mesela rahmetlik olduğunda koca çınar devrildi derler.
Aslında şimdi çal... Evet.
Ee, yani ağaç sevgisi, çınarın değeri oradan anlaşılıyor.
Şimdi çınarı e, tabii ki şu yanı var. Şimdi e, bizler e, belediyenin her kademesinde çalışmış insanlar e, olarak mesela ben e, basın yayın on yıl basın yayın görevinde, müdürlüğü görevinde bulundum. Daha sonraki dönemlerde işte farklı birimlerde de çalıştığımız için mesela çınar belli bir dönem sonra yaprağı çok döküyor, pis ediyor ama e, zor öyle ama meşakkatli, yapacak bir şey yok. O da kültürümüzde olan bir ağaç. E, yapacak bir şey yok. Onu da kullanıyoruz yani yer yer.
Evet.
E, o şekilde gidiyor. Okullarımızda da e, mümkün olduğunca talep çok oluyor ama yani yetişmeye çalışıyoruz, yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bazılarının taleplerine yetişebiliyoruz, bazılarına yetişemediğimiz oluyor ama mümkün olduğunca yetişmeye çalışıyoruz. Yani burada da şimdi çok teferruatlı bir çalışma yaptık.
Evet.
Hatta tüm diğer işlerimizi durdurup bugün Gaziköy'üne geldik. İnşallah güzel bir netice olmuştur.
Teşekkür ederim. Okurlarımız da e, takip ediyorlar.
Evet.
E, özellikle okulumuza ilgi gösteren, dışarıda yaşayan Gaziköylüler, eğitim sevdalısı çok değerli insanlarımız var.
Evet.
Her zaman bizim yanımızda olan insanlarımız. Onlara da buradan sevgi ve selamlarımızı gönderelim.
Biz de buradan sizin aracılığınızla e, ta, sizi takip eden e, tüm değerli dostlara kendim ve belediye başkanım adına çok selamlar iletiyoruz.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
İnşallah bugün güzel bir neticeyle burayı tamamlarız.
İnşallah.
Bunlar e, Türkeş Bey, e, hepsi bizim Park Bahçeler Müdürlüğümüzde ekip arkadaşlarımızla birlikte e, yetiştirmiş olduğumuz bitkilerimiz. Bunlar fırça çalısı mesela geçtiğimiz yıl e, üretmiş olduğumuz bir bitki. Tohumdan daha öncelerinde e, daha önce
Şöyle yakından bir gösterelim. Şu, e, bunun özelliği Bigudi gibi kırmızı kırmızı, uzun uzun saçak saçak şeyleri var.
Çok güzel kırmızı kırmızı saçak saçak açar. E, tohumdan ürettik bunu. Daha öncelerinde çelikten üretmeye çalışıyorduk ama tohumdan geçtiğimiz yıl ve çok güzel bir şekilde e, boyattı.
Evet.
E, ve bunların biz ücretli almaya çalışsak, çalışsak tanesi yüz liradan şey değil. Böyle bir şey. Onun için e, biz park bahçede her şeyi kendimiz üretmeye çalışıyoruz.
Evet.
Yani e, tohumdan, çelikten, e, bunu da tabii temin ederken parklardan, farklı mekanlardan falan şekilde te, e, temin edip seramızda üretimini yapıyoruz. Peki mesela bu sene e, e, birçok armut piyasaya e, girdi. Onu da kendi ürettik.
Adana Büyükşehir Belediyesi e, Kozan Fen İşleri Bölge Müdürü Sayın Atol Öztorun Bey'den bir itfaiye ile su getirmelerini rica ettim. Sağ olsunlar, hemen gönderdiler. Şu an Erol Hocam e, can suyu veriyor. Atol Bey'e de çok çok teşekkür ediyorum. Kozan ASKİ Müdürlüğü'ne, e, ASKİ ekiplerine, personeline çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.